Herkese merhaba. Ben diyetisyen Elvan Odabaşı. Hem anneannelerimize, hem annelerimize, hem de kız çocuklarımıza yıllardır danışmanlık hizmeti veriyorum ve onları aynı sofrada topluyorum. İşte tam bu noktada da herkesin tercihleri değişkenlik gösteriyor. Yani herkesin tabağı birbirinden farklı ve ne kadar uyumlu derseniz de işte o sofrada da kuşaklar arası çatışmayla karşı karşıya kalıyoruz. Neden mi? Kızımız artık daha fotojenik bir yemek istiyor. Anneannemiz ise daha geleneksel bir güveç istiyor. Annemiz ise aradaki dengeyi oturtturmaya çalışıyor. İşte bu noktada siz sevgili annelerin aslında beslenmeyle ilgili yaratacağı yeni tabak tasarımları için yardımcı olmak istiyorum. Neden mi? Hem kendinizi iyi besliyor olmanız hem de çocuklarınızı hem sanatsal hem kreatif besliyor olmanız açısından yeni tabaklar tasarlıyor olmamız lazım. Aslında basit. Çok zor değil. Daha basit bir beslenme kurgusu, daha besleyici bir beslenme kurgusu ve diğer taraftan daha renkli ve eğlenceli bir beslenme kurgusuna evrilen bir dünyadayız. Artık tabakları Z kuşağı yani çocuklarımız yönlendiriyor ve tabaklarımız artık bir fotoğraf gibi karşımıza çıkıyor. Ve inanın o fotoğraftan aslında anneannelerimiz de hoşlanıyor. Onun için bu tabakları nasıl beraber kurgulayacağız? Ve evet, bugün çocuklarımızda görmüş olduğumuz yeme davranış bozuklukları, obezite ile ilgili problem, kronik hastalıklarla ilgili problem, alerjiyle ilgili sıkıntı, dikkat dağınıklığı, depresyona eğilim ve uykusuzluk problemine o tabaklardan nasıl çözüm üreteceğiz? İşte bunun için beraberiz.